Genç öğretmen Ayşe, öğrencisi Ali'nin kışın ortasında giydiği yırtık pırtık ayakkabıları fark edince içi sızlamıştı. Diğer çocuklar bazen onunla dalga geçiyor, Ali ise hep başını öne eğiyordu. Ayşe öğretmen maaşını alır almaz ilk iş olarak Ali'ye sıcacık, yepyeni bir kışlık bot aldı. Ders çıkışı Ali'yi yanına çağırdı ve "Bunlar senin Ali, artık ayakların üşümeyecek" diyerek botları ona uzattı. Ali botlara baktı, sonra öğretmenine baktı. Gözlerinde beklediği o büyük sevinç yoktu. Sadece kısık bir sesle "Teşekkür ederim" deyip hızla uzaklaştı. Ayşe öğretmen bu duruma biraz üzülmüş, çocuğun neden sevinmediğini bir türlü anlayamamıştı. Aradan birkaç gün geçti. Ayşe öğretmen okul bahçesinde Ali'yi yine eski yırtık ayakkabılarıyla gördü. Tam yanına gidip neden yeni botlarını giymediğini soracaktı ki Ali'nin yanında yürüyen küçük kız kardeşini fark etti. Kızın ayaklarında Ayşe öğretmenin Ali'ye hediye ettiği o yepyeni botlar vardı. Bu hikaye bize gösteriyor ki insanın en değerli serveti sahip oldukları değil, bir başkası için vazgeçebildikleridir.